Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle ölüm kartını işleyeceğiz. on üç numaralı ölüm kartı bakalım bize neler söylüyor. Yapma cesaretini gösterirsen dönüm noktasına gelebilecek durumdasın. Adım atma cesaretini göstermen gerekiyor. Aynı şekilde biliyorsunuz ki bazı korku filmlerinde on üçüncü Cuma anlatılır. Bu biraz destansı bir şeydir. Önemlidir. on üçüncü Cuma gerçekten bir korku filmidir. on üç kötü bir sayıdır. Uğursuzluğuna inanılır. Yapması gerekeni yaparsan bilincin açılacak ve ölümden kaçamayacağız. Yani iki anlamda da bunu anlatabilirim. Burada fotoğrafta bir genç kız var arkadaşlar. Kafasını çeviriyor ve ölümün varlığını inkar ediyor. Ölüm herkes içindir. Değişim dönüşüm burada önemlidir. Karmik olarak o yolculuk bitmiştir ve kart yaşamın akışını gösterir. Hayat devam eder. Ölüm kaçınılmazdır. Ölümü kabul etmen gerekir. Sütunlar var ve bu geçiti temsil ediyordu. Daha önceden de söylemiştik. Hazır olmak anlamına geliyor. Yani yeni bir hayata başlamanın vakti gelmiştir. Ölüm bir bitiş, bir sondur ama aynı şekilde bir başlangıç da demektir. Burada aynı zamanda başka anlamlar da var. Mesela kişisel gelişim her zaman geride bir şeyler bırakmak demek anlamına gelebilir. Su grubu akrep burcu biriyle tartışma yaşayabilirsin, ayrılık yaşayabilirsin, bitiş olabilir, ölümlülük olabilir, derin değişim ve duygusal bağları koparma, bırakma anlamlarına da gelecektir. on üç gün içerisinde, on üçlü vade içerisinde yol kapalı anlamına da gelebilir ya da bazı şeylerin cesaretini gösterirsen o yolu açabilirsin anlamına da gelebilir. Varlık olarak farkındalığı işaret eder, sadakat burada önemlidir, maneviyat önemlidir. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki kartta görüşmek üzere.